Evet, bugün e, çekimini yaptığımız yerin e, Sivas ili İmranlı ilçesi Yürektaşı köyüne ait bir tarla olduğunu e, belirtmek istiyorum. E, yaklaşık bin yedi yüz metre rakımda Aldem e, Cevizcilik İşletmesi'nin yeni kurduğu e, bir ceviz bahçesinin sahibiyle beraberiz. Sayın Sait Demir bize bu bahçeyi nasıl oluşturduğunu, hangi tür e, ceviz fidesi seçtiğini kendisi bize anlatacak. Sait Bey'i dinleyelim. Evet Sait Bey.
İyi günler efendim. Yaklaşık burada üç yüz elli tane ceviz olan dedemden kalan e, bir bahçeyi, ismi de zaten Aldem. E, kendisi rahmetli oldu ve bu toprakların da böyle kalmasını istemediği için ben de ceviz yaptım burayı. E, beş yüz adet ceviz diktim. Burada üç yüz elli adet cevizimiz var. Bunlar daha baharın diktik. Damlama sistemi kurduk. Ve bir e, rekor gelişim diye internet aracılığıyla buldum. Bizzat sahibiyle de görüştüğüm. Bu rekor gelişimi kullandım. Hatta çok az kullanmama rağmen işte görüyorsunuz halini. Bu yılki vermiş olduğu e, mollar yaklaşık seksen doksan santim ki burası bayağı bir ölüydü. Bunları görüyorsunuz. Burada üç yüz elli tane ceviz kullandık. Hepsine kullandık. Zeki Bey de şöyle tarlayı bir alırsa tamamen. Hakikaten rekor gelişimin bir rekor olduğunu gördüm. Tabi dikerken hayvan gübresi kullanmıştık. Akabinde de bu rekor gelişimi kullandık. Bu herhangi bir gübre değil. Toprak düzenleyicisi. Ne organik ne kimyasal özelliği olan bir şey değil. Fakat işte yakın çekimde de gördüğünüz gibi baharın vermiş olduğu mol yaklaşık bir buçuk metre. Şu görmüş olduğunuz dalı zaten görüyorsunuz. Burada çok olumlu bir şey oldu bu tarlamızda.